Sabahtan beri seni bekliyorum ya.
Ay be.
Şimdi ayva ya.
Geç.
Nerede köy Ömer'i?
Ne?
Geç geç.
<laughs>
Tabii.
Şeyle Bostana ucuna Bekir. Gundime.
Ki?
Bekir Dede Bey'in yaylada oturuyordu. Tam Dede Bey'in evin karşısında.
Bostan Küçük Yavuz.
Ha Yavuz.
Yeni öldü daha 2 ay oldu.
Yeni öldü. 100 yaşına yaklaştı neredeyse.
Aha, 2 ay oldu öldü.
Bunlar Faik Bey'in kızıyla Dede Bey'le abim bacanaklar.
Dede Beyler abim bacanak.
Dede Bey'le abim bacanak.
Tamam.
Bunun abisinin hanımıyla Dede Bey'in hanımı bizim köy.
Tu pers ke mana cevap demiş.
Ece
Ari ari.
Pers ke.
Kayuri azlı gündü Volkır ari.
Derekışla.
No Büyükkışla.
Büyükkışla ayrı, ben Derekışla'lıyım.
Derekışla.
Hem Koçarya.
Dere kışlalısın ama yani. Büyük ari.
Koçarya.
Bu Faika'nın Büyük Kışla'da ben oradaydım, anlattılar.
Zaten Faik Bey'in iki kızı vardı. Birisi Dede Bey'deydi, birisi abimde.
He.
Onlar bizim köyü. Mithatgil'in arkadaşı.
Ha. Ya Mithat'ın halaları.
Ondan sonra bizim köyde Kayanlar'da bir kız vardı.
Öyle ki.
Meşhure.
Oyun.
Meşhure Kayhan.
Meşhure bizim yerimiz.
Yeğeniniz.
O değil.
Hangisi?
Adam şeyde çalışıyordu. Numune Hastanesi'nde Mehmet Kayan.
Doğrudur, onu bilmiyorum.
Onu bilemezsin sen. Peki sen bunu niçin çekiyorsun hanım kızımız?
Öyle YouTube kanalına hatıra.
Aferin vallahi, çok güzel.
Hatıra.
Bir belgesel çıksın. Akşam bir tarafsız şey dinledim. Araştırmacı yazarı. 80 yaşına geldim. İyi kötü de eğitim de var. Bu kadar dürüst konuşan bir insan görmedim.
Ya bu Amerika zamanından güreşçi bu milli takımda güreşiyordu.
İşte ki goya konuşmuş mu bana bu.
Şuba.
Ha.
<laughs>
Ama bir dakika vay vay tahsini vay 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 tukumele.
Tabii tabii var.
Denkirme de jin mene hatına tişna var. Kimse bir şey demez.
Hayat sayı jinet hayat olmadan o ki. Ha?
Ya jınka var bu koşu bu koşu.
Aa, azdan tıkım yok öyle.
Jınka var lehin sen
Beni kiloyla karıştırma.
Çilo zaten tescilli.
Evet.
Kilo efendi adam.
Ben Çilo'yu çocukluğumdan tanırım. Aa Çilo amca bey. Maske.
Bir konuş bakalım, konuş. Bir iki kelime konuş da göreyim seni.
La yürü git işine bak hadi.
Akşam nasıl?
Günahla eve gidecek, akşam gidecek yeri yok. Boş ver, kıyma. He? Dayı bili ki zamanında süpütü katını.
Hangi?
Ey vardı ya, Çilo vardı.
Sepet kadar. Evde.
Günde meş sıpı normal. Günde meş
Kirlerine temizlik mi olur? Eskiden kirler temizlik yapıyorlardı.
Aynen.
Ya Gündü tüne bu.
Çok evlerde tuvalet yoktu.
Haşim bizi gene sabun tüne bu jina kil
Aynen öyle.
Adam diyor ki CHP diyor niye kazanamıyor
kilmedi bu. Nav taraf
Gerek gelmedi.
diyor.
gıl dahani bir poli xodu şurada var ya.
İsminiz?
Nesrin.
Nesrin. Bize abimin kızının ismi de Nesrin.
Çamur lo.
Hatıra
Nesrin.
Ben mi de gel her beraber ne dersin ki?
CHP'nin kazanmamasının sebebi şeylerin, köylerin o günkü çektiği acı çarığı bulamazlardı.
Her çok yani ama bu tane okul kılsa da
O yüzden de reyleri %25'i geçmiyor.
La karabar la alafeni la ağı la güleşti bu.
Ari tagu nabi mi çi?
Kemal Gemalmaz.
Ma Gemalmaz öyle bir öyle ufak isim değil ha.
Kemal Gemalmaz.
Eski pehlivan.
Ha.
Aa, şeyin soyadı da Gemalmaz. Bostan teyzenin ilk oğlunun soyadı Gemalmaz.
Oğlu tabii ilk amcamdaydı. Oğuz Gemalmaz.
Amcanın oğlu.
Amcazade oluyoruz.
Ama Meri hevler
Tamam.
Bizim bir kolumuz Suriye'de.
dedi.
Suriye'de.
Hatta böyle şeyde o Florida hastanesinde doktordu. Amerika'da.
Tamam.
İşte üç herhalde içeride. Ona şey yapmak istiyorlar.
Ama yılın da
Çıkarmak için. Bir kamuoyu oluşturması için.
o yılın neyse.
Şimdi bunu Ahmet Bayram izleyecek, söyle.
Hasan Gemalmaz'ın ben amcasının oğluyum. Hasan Gemalmaz Ahmet'e anlatır.
Erginci nasıl ki? Demek
O ondan sonra şey ne tavlu verildi ya. Çöplerli birisi daha var. Bizim mahallenin eniştesi ama Hakbilen, Mehmet Hakbilen. Bunlar akademide okuyorlardı.
Ahmet amcayla beraber.
Ahmet amcanla beraber.
Tamam.
Anlatırlar amcanı.
Benim halam halasının oğlu, ona Kanada'da.
Amca ne durumda, maddi durumu iyi ama iyi şakacı olduğunu söylerler.
Hemen geldi o. Gelip giriyor. He?
Adam kadar noşman Meryem mecbur Meryem şunu ne yapar? Akraba ma versin Allah Allah. Bu şimdi bu her kısa ne?
Bebe, tagu akraba mı ağzı şunay?
Akraba ma versin öyle çünkü.
Çima? Tırsara.
Ya çünkü kaleme bir şey, şuna bir şey.
Rastım jiji qahrida nakşinin ama.
Allah sen do kurban amcı bile.
<laughs>
Jinek nixwaş dikeve, bi xwe jî nixweş dikeve.
He.
Ne hoşkat mala mişa
Ve gidiş dest düşe yani.
Seri men ma خدا ne seri kesi.
Evet serke ha tagu ta dusek ji Almanya ne?
Almanya pır hasay var.
Dera mezakir dera pır.
Hep bir Almanya ne?
Değil mi?
Biz orada bekar yaşıyorduk. Ben kalta bekar bu kam genç bu. O gençlik nerede? Ben gobekre sen goben de adam acı. No kaz Kasete Hayır.
Hazır video meskin. Kasete hayır. Kasete xolte
Hadi seri goben de name. Cebine seri goben de düşünüyor.
O seni govende kutsal.
Çi? Az klama bile diyor.
Tu jî YouTube'ê kem sêr kin.
Aynen. Abi no tek.
Bir.
Zaten no bu ne bu?
Ama ce xaltiye xaltı nizana, nizana.
Ne bu?
Na la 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 dik cimra bek emin.
Bişi bişi çi. <laughs> Ez Farik Koca pir hez dikim. Farik Koca, ah yavrum.
Fahrettin Koca, Fahrettin.
Fahrettin Koca, Fahrettin Koca.
Fahrettin Koca pir hez dikim.
Ha, Sağlık Bakanı.
Sağlık Bakanı benim adamım. Benim hayatım o adam.
Derev tedaver.
De de.
Şoke be benat ne?
Ulan ben vallahi ben görsem 50 kilometre yol giderim onun önünde.
Bırak ya abi Allah aşkına.
Çok dürüst bir insan. Tayyip Mayip işi değil. Farik Kocaman çok değerli bir insan.
Fahrettin Kocaman.
Sen nereden biliyorsun? Kaç senelik arkadaşlarından?
Fahrettin Koca. Faruk Nin.
Ya konuşuyor. Sana 5-6 tane televizyonda izliyoruz.
Değil mi? Öyledir gerçekten öyle.
Yani derk هو كان رن بيك قال خش مش اللي قلت جمال. Ne dedi? Burada yok.